Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta Ağustos Ligi'nin lig savaşlarına hoş geldiniz. 4. gündeyiz. Baya güzel bir savaşlar falan yapacağız. Baya güçlü rakiplerimiz falan var. Sonra bir güzel saldırılar yaparız diyorum inşallah. Sonra gözcülük falan yapıyorum. Yani köyler tamamen güzel köyler vardı adamlarda. Birazcık dağınık köy var. Dağınık köyler 3 yıldız alabileceğimizi pek zannetmiyorum. Dağınık olduğu için 3 yıldız alma ihtimalimiz düşer. Yani her neyse şuradan bir savaş yapmaya başlayalım. Bir bakalım kahramanlar falan filan var mı diye. Bu arada arkadaşlar kanalı yeni kurduğum için abone olup like atarsanız sevinirim. Sonradan bir bunu atayalım. Bunu da neyi atayalım? Bunu atayalım. Kaynak dönüştür. Tamamdır abi. Şimdi savaşımızı yapabiliriz galiba. Şimdi sonradan bir 18'e saldıralım herhalde. 19'da ne varmış bakalım bir. Buradan 3 yıldız alma ihtimalimiz düşer arkadaşlar. Buradan bir saldırı yapayım ben. Ya Allah ya Bismillah diyorum. Şimdi arkadaşlar köy birazcık şey 1 2 3 sonra bir tane havadan saldıracağım için çok bir şey yok benim için. Duvarların seviyesi düşük de benim için bir önemi yok. Ben yukarı havadan saldırı yapacağım. Sonradan bir giriş yapalım balonlarla zıpkın. Sonradan bir tane daha şey gönderdim. Barbar, Okçu Kraliçe, Minyon Prens. Bütün hero'ları gönderdim oraya. Merkeze girerler diye düşünüyorum. Sonradan birlikleri gönderdim. Yavaş yavaş içeriye daldılar arkadaşlar. Sonradan merkeze doğru ilerliyorlar. Sonradan merkeze doğru iyi hallediyorlar. Sonradan aynen Minyon Prens falan hepsini hallediyorlar. Çok güzel. Belediye binasına doğru ilerlediler. Belediye binasını da almak üzereler. Sonradan aynen. Sonradan belediye binasını da alırlarsa 3 yıldızımızı alacağız arkadaşlar. Okçu Kraliçeyi de aktif ediyorum ben. Okçu Kraliçeyi de aktif ettim de. Şu belediye binasını bir alamadılar anasını satayım ya. Sabahtan beri uğraşıyorlar. Bir belediye binasını alamadılar. Zorla aldılar. Her neyse. Kahraman falan kalmadı zaten. Ben çıkış yapacağım. Diğer hesaba geçiş yapayım. Sonradan bir istek atalım.
Diğer ikinci hesaba geçiş yapabiliriz. İkinci hesapta da güzel bir saldırı, güzel bir lig savaşı yaparız diye düşünüyorum. Sonradan bir bağışlarımızı yapalım. Aynen. Güzel bir bağışlar falan yaptık. Şimdi sonradan bir klan savaşı yapalım. Şey yapalım bir şu 13. sıradakine bakacağım bir. Dur bir 16 burada 16 istiyor. Belediye binası 14'ün altında. Adamın köyü tamamen çöp, çöp yani. Buna saldırırsam 3 yıldız alabilir miyim bilmiyorum ama saldırasım yok. Neyse ben diğer hesaba geçiş yapayım arkadaşlar. Buna saldırırım da çok riskli ya. 18'e gelelim bir 18. sıradakine bakalım bir. Gözcülük yapalım bakalım. Bu güzel bir köyü var adamın. Buna saldıralım bakalım. Ya Allah ya Bismillah dedik. Kahramanları güçlendirelim bakalım. Bir işe yarar belki. Sonradan 1 2 3 gönderdik. 1 2 3 gönderdik. Hava savunmalarını 1 2 3 gönderdik. Buradan 1 2, buradan da 1 2 gönderdik. Tamamdır. Sonradan merkeze doğru ilerliyor. Şu aynı. Sonradan balonlar, zıpkınları halledeceğiz. Zıpkına temizlik yapsınlar burayı. Bu barbarı saldım buradan. Temizlik yapması için de. Barbar çok ters tarafa gitti. İnşallah içeri girer diyorum en yakın zamanda. Barbar içeri girerse bir temizlik ekibi başlasın şöyle. Aynen şöyle başladı bakalım. Sonradan bir tane daha saldım. Barbarın gücünü aktif etmek zorunda kaldım. Okçu Minyon Prens'in gücünü de aktif etmek zorunda kaldım. Merkezi dağıtırız diye düşünüyorum inşallah bakalım. Sonradan Okçu Kraliçenin yeteneğini de aktif ettim. Direkt hallederler orayı. Merkezi dağıtırlar diye düşünüyorum. Şu anda elektrolar köşeden falan gidiyor da şu merkezi dağıtsalar çok güzel olacak. İki tane cehennem kulesi. Bir tane havan kaldı. Bu havan hava savunması kaldı. Havan ne alaka? Hava savunması kaldı. Okçu kraliçe. Ya var ha. Okçu kraliçe bunların hepsini alacağını pek zannetmiyorum. Cehennem kulesi kaldı. Cehennem kulesi bayağı bir şey yapar. Kaya saçar da çok pis vuruyor. Aynen sonradan tamamdır. Sonradan duvarı kırdılar falan, içeri girdiler. Haydi bir kere vur, çok güzel. 3 yıldız alır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Sonradan okçu kraliçeyi falan bu devde anasını satayım. Cehennem kulesi de çok manyak bir şey ya. Hiç sevmiyorum.
Sonradan okçu kraliçeyi bunu alır. Bu arada 3 yıldız aldık arkadaşlar. Sonradan diğer saldırılar da yaparız. Aynen. Burada ne varmış köşede? İnşaatçı mı varmış? Ama anasını satayım inşaatçı ya. Uf, İnşaatçı var ha. Tamamen sıkıntı gerçekten. Neyse sonradan savaşı da yaptık. Diğer hesaba geçiş yapabiliriz galiba. Buradan istek atalım. Diğer hesaba geçiş yapabilirim. Üçüncü hesaba geçiş yapalım. Üçüncü hesapta güzel bir saldırı, güzel bir klan savaşı yapalım. Şuradan bir kaynak dönüştürelim basalım. Neyse. Dursun bu oradan bir tane bağış yapalım şöyle. Şöyle önümüze gelen çat çat çat. Neyse şuradan hızlı bir şekilde savaş yapacağız da belediye binası 24'e saldıracağım arkadaşlar. Belediye binası 24. Ya Allah ya Bismillah diliyorum bakalım. Şöyle güzel bir klan savaşı olur diyorum. Sonradan 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Sonradan bir giriş yapmayı planlıyorum bakalım. Şuradan da giriş yapmayı planlıyorum. Şuradan ejderha, balon, devleri gönderdim. Zıpkını gönderdim. Merkeze doğru ilerliyor birlikler. Çok güzel. Sonradan duvarı kırsa çok güzel. Harika oldu. Buradan okçu kraliçe de anamı satayım. Şurada bir tane şey varmış. Klan kalesinden bir tane adam çıktı. Evrimli elektro çıktı anasını satayım. Of. Ezan okunmaya başladı. Sadakallahu lazım. Sonradan içeriye girdik bakalım. Merkeze doğru girelim. Şefaat et ya Resulallah. Şimdi buradan Şahin topunu falan alırsak güzel olacak da içeriye giremediler angıtlar ya bir. Uf. Şu var ya, şu balonlar havası olmasını hiç sevmiyorum gerçekten. Hava okçu kraliçeyi de aktif ettim. Aynen, sonradan içeriye doğru giriyor. Sonradan merkezi dağıttım arkadaşlar. 3 yıldız aldık. Güzel bir saldırıydı. Sonradan aynen. Bu arada savunma namına bir şey kalmadı. Bu arada, oğlum siz mal mısınız? Nesiniz ya? Gerizekalı mısınız? Neyse. Buradan köşeden temizlik yapmaya başlarlar. Hızlı bir şekilde temizliklerini yaparlar. Sonradan okçu kraliçe de kafayı yedi. Aynen.
Şahin topu nerede kaldı abi ya? Ezan okundu bitti. Bir savaş temizlik yapması bitmedi anasını satayım. Bu temizlikte ne sıkıntı şey işmiş ya. Neyse bu arada o köşede falan başka bir şey yok değil mi? Aynen. Güzel bir 3 yıldız aldık diyebiliriz. Sonradan bakalım bir şurada ne varmış? Falan fıstık işler işte ya. Sonradan temizlik yapıyorum. İstek atıyorum ben şuradan. 4. hesaba geçiş yapıyorum. 4'e gidelim bakalım. Burada da güzel bir savaş yaparız diye düşünüyorum. Bakalım şöyle bağışlarımızı yapalım. Böyle bir şekilde. Sonradan yardımcı yata. Tamamdır. Kaynak dönüştür. Tamamdır. Sonradan altın depoları falan fulluyoruz. Şimdi sonradan anasını satayım bir güzel savaş yapacak. Adamlar da bizi saldırmaya başlamış. Neyse sonradan bir 12. sıradakine saldıralım. 12. sıradakini alayım. Adamın köyü çok dağınık yerleştirmiş. Bu köye elektro ile giremeyiz biz. Bu köye elektro ile girsem daha mantıklı. Çünkü üst köye elektro ile girsem birbirine yakın değil. Elektrolar birbirine yakın olanlara çok daha hızlı alıyor. Elektro ile değil de başka bir şeyle, ejderha ile falan girebilirdim oraya. Her neyse şuradan bir şey yapalım şöyle. Şuradan arkadan zıpkını gönderdim. Balonları gönderdim. Aynen. Sonradan elektro gönderdim de. Aynen. Şuradan köşeden başladık bakalım. Barbara sağlık soruya. Okçu kraliçe, minyon prens. Sonradan içeriye doğru giriş yapsın diyeceğim de. Ne oluyor anasını satayım ya. Sonradan elektroları saldım. İçeriye doğru gidiyor. Minyon prensi de saldım arkadaşlar. Şu anda orayı alırlar diye düşünüyorum. Okçu kraliçenin yeteneğini aktif ettim de. Çok erken aktif ettim okçu kraliçenin yeteneğini ya. Gerçekten çok erken aktif ettim. Barbar'ın yeteneğini de aktif ettim arkadaşlar. Şu anda 3 yıldız alırız diye tahmin ediyorum bakalım. Buradan 3 yıldız alırız diye tahmin ediyorum. Buradan ilk sayıları falan filan hepsini alarak ilerliyoruz. Elektro okçu belediye binasını da aldık. Çok güzel. Buradan altın deposu falan filan hepsini alarak ilerliyoruz. Sonradan altın deposunu da aldık gari. Tamamdır. Sonradan iksir depolarını da almaya başladık. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Bu arada 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı.
Aynen. Sonradan altın depolarını falan filan alırsak 3 yıldızımızı aldık diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı. Hadi alsanıza ya. Niye bekliyorsunuz? Sonradan 3 yıldız da aldık. Şimdi şeye geçiş yapacağım ben. Sonradan bir istek atalım. 5. hesaba geçiş yapıyorum. 5. hesaba geçiş yapabiliriz gari. 5. hesaba geçiş yapalım. Yıldırımlar, balonlar falan attık. Sonradan buradaki savaşı da yapalım. Şu 27. sıradakine bakalım bir. Adamın köyü güzel, saldıralım bakalım buradan. Ya Allah ya bismillah diyoruz. Elektro ile giriş yapacağım. Sonradan hava savunmalarını telef ediyorum arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 diyelim oraya. 4 demeyelim ya da boş ver. Sonradan elektroyu saldım. Buradan da saldım. Aynen. Sonradan ileriye doğru ilerliyorlar. Tamamdır. Şuradan merkezi dağıtmak için bir tane daha elektro kullanacağım da. Sonradan bir tane daha elektro atsak güzel olacaktı. Sonra elektronun biri hiç iyi yerde ölmedi. Gerçekten sonradan balonlar falan zıpkın. Merkeze doğru ilerleyemediler. Anasını satayım. Şu yıldırım falan. Yıldırım da öldürmedi. Orada iki tane elektro öldü ya. Sonra bir tane elektro attım. Sonradan elektrolar saldım bakalım. Barbar, okçu kraliçe, minyon prens. Oradan içeriye girsinler. Merkezi dağılsınlar. Ben bir tane sigara içeceğim arkadaşlar. Bir sigara yakmak istiyorum. Gerçekten çok streslendim. Strese girdim. Bugünlerde çok düşünüyorum ben ya. Gerçekten çok düşünüyorum. O olmasa şu olur, şu olmasa bu olur. Yani çok düşündüğüm için hiç iyi bir sonuç vermiyor. Okçu kraliçenin yeteneğini de aktif edelim. Sonradan Barbar'ın yeteneğini de aktif edeceğim de çok gereksiz yere aktif ettim. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir cacığa da yaramadı. Sonradan merkeze doğru ilerliyorlar. İlerlesinler bakalım. Sonradan 3 yıldızımızı aldık sayılır. Aynen. Sonradan rahat bir şekilde 3 yıldızımızı aldık. Savunmayı çökertince arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı. Sonradan şeyi de aldık. Alt iksir depoları falan filan. Onları da aldık.
Altın deposunu da alıyoruz. Güzel bir saldırıydı arkadaşlar. Savaş haritasına geri dönüyorum ben. Neyse, kim saldırıyor bizden? Bakalım bir. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sonra da birinci hesaba geçiş yapıyorum. Sonra birinci hesaba geçiş yaptım. Aynen. Kendinize iyi